Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, gazetelerle devam ediyoruz. İlk baskıya bu bölümümüzde sevgili izleyenler e, gazete sayfalarındaki başlıklara bakacağız. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş sayfalarını inceleyeceğiz. İlk olarak da Fanatik sayfasıyla Fenerbahçe başlıklarıyla başlayalım gazetelerimize. E, Mourinho ve kırk sekiz milyon euro harcamaya rağmen yine olmadı şeklinde bir başlık göze çarpıyor ve muhtemel rakiplerin olduğu bir e, başlıkta yine hemen yanında. Şimdi bakalım. Fenerbahçe en son iki bin sekizde katılıp çeyrek final oynadığı Şampiyonlar Ligi'ne bu sezonda hasret kaldı. Devler Ligi'ni iki kez kazanan Mourinho'nun takımının takımın başına geçmesi ve şimdiden yaklaşık kırk sekiz milyon euroluk transfer harcaması yapılmasına rağmen sonuç yine hüsran oldu denilmiş ve haberde ekonomik kayıp büyük deniliyor. Özellikle Fred'in yokluğu yine kabus oldu Fenerbahçe için. Taraftarlar geçen sezonda benzer sorun yaşandığı için orta saha transferinin bu tura yetiştirilmemesi nedeniyle sosyal medya üzerinden yönetime büyük tepki gösterdi. Fenerbahçe değişen formatla artan Şampiyonlar Ligi gelirlerinden de mahrum kalacak deniliyor haberde. Ve Avrupa Ligi'ne geçiş yapan Fenerbahçe kura çekimine ikinci torbadan katılacak. Yeni formatta takımlar kendi torbaları da dahil olmak üzere her birinden ikişer takım olmak üzere sekiz ekiple eşleşecek. Mourinho'nun dört eski takımı Porto, Manchester United, Tottenham ve Roma'da muhtemel rakipler arasında değerli izleyenler. Şimdi haberin biraz da detaylarına bakıyorum. E, muhtemel rakipten diğerleri de tamamına bakalım. Porto, Manchester United, Tottenham ve Roma Fenerbahçe ile eşleşebilir. Ayrıca Frankfurt, Sociedad, Lyon, Olympiakos, Atletik Bilbao, Bilbao ve Nice gibi takımlar da Sarı lacivertlerin muhtemel rakipleri arasında yer alan diğer takımlar olarak haberde yer bulmuş ve transferde karar haftası başlığı var. Ferdi Kadıoğlu için Brighton'la süren pazarlıkların bu hafta olumlu ya da olumsuz sonuçlanması bekleniyor. Orta sahada yeni adayın Napoli ile birlikte Fenerbahçe'ye önerilen McTominay olduğu kaydedildi. Chelsea'li Ugochukwu ve Tottenham'lı Reguilon konusunda da bir takım gelişmeler yaşanabilir deniliyor Fenerbahçe ile ilgili olarak. Fenerbahçe'den Mourinho açıklaması var hemen e, sol tarafta sarı şemanın içerisinde.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Alternatif belli oldu. Mourinho'nun eski öğrencisi Ferdi'nin yerini alacak. Fenerbahçe'de transfer hareketliliği devam ediyor. Orta saha için yıldız isimlerle görüşmelerini sürdüren Sarı Lacivertliler, Ferdi Kadıoğlu'na gelen teklifler sonrasında ise sol bek arayışlarına da başladı. Jose Mourinho'dan bu konuda liste isteyen yönetim, Portekizli çalıştırıcıdan gelen isimlerin üzerine yoğunlaşmaya başladı.
Ferdi'nin durumu henüz netleşmedi, milli yıldızın ayrılmasına karşılık sol bek transferi de yapılacak. Fotomaç'ın haberine göre Jose'nin listesinin ilk sırasında Tottenham'dan eski öğrencisi Sergio Reguilon var. Portekizli'nin Tottenham'dayken prensi olan yirmi yedi yaşındaki oyuncu İngiliz ekibinde düşünülmüyor. Fenerbahçe de İspanyol oyuncu için nabız yokladı. Ferdi bu hafta içinde Brighton'a giderse Reguilon için harekat resmen başlayacak. Geçen sezonun ilk yarısını Manchester United'da, ikinci yarısını ise Brentford'da geçiren Reguilon için yedi milyon euro önerilecek. İngiliz ekibiyle iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan İspanyol sol bekin güncel piyasa değeri ise on iki milyon euro. Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci için sözleşme kararı. Fenerbahçe formasıyla geçen sezon kırk altı maçta on sekiz gol on iki asist kaydederek her iki değerde de çift haneyi gören İrfan Can Kahveci, hırslı ve mücadeleci futboluyla taraftarın desteğini almış durumda. Sarı lacivertli yönetim, dört sezon önce devre arasında Başakşehir'den kadrosuna kattığı ve dört buçuk yıllık sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beşte bitecek olan milli futbolcusu ile nikah tazelemek için çalışmalarına başladı. Sevilla'dan gelen teklifi reddeden yirmi dokuz yaşındaki sağ kanat için üç yıllık yeni kontrat düşünülüyor. yirmi milyon lira kazanan başarılı futbolcunun maaşı iki ile çarpılacak ve kırk milyon lira teklif edilecek. Önümüzdeki hafta görüşmelerin startı verilecek. Fenerbahçe'de orta sahaya yeni aday Anton Levis-Stach. Şampiyonlar Ligi'ne vedanın ardından transfer planları da değişen Fenerbahçe, transferin son gününe kadar çalışmalarını sürdürüp nokta atışı yapmak istiyor. Listeye giren son isim Hoffenheim forması giyen yirmi beş yaşındaki Anton Levis-Stach oldu. Hem ön libero hem de merkez orta sahada oynayabilen oyuncu uzun boyuyla dikkat çekiyor. Jose Mourinho'dan Fenerbahçelileri heyecanlandıran istatistik. Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Lille ile berabere kalarak turnuvaya veda etti ve Avrupa macerasına Avrupa Ligi'nde devam edecek. Hedef, tabii ki Jose Mourinho önderliğinde burada başarı elde etmek ve bu organizasyonun en başarılı teknik adamlarından biri şu an Fenerbahçe'nin başında. Portekizli çalıştırıcı eski adıyla UEFA Kupası, yeni adıyla Avrupa Ligi olan bu arenada Porto, Manchester United, Tottenham ve Roma ile boy gösterdi.
Avrupa'nın iki numaralı organizasyonunda toplamda altmış maça çıkan Jose Mourinho, otuz altı galibiyet, on bir beraberlik ve on üç yenilgi elde etti. Bu organizasyonda geçmişi başarılarla dolu olan Mourinho, Fenerbahçe'ye de bir final yaşatabilir. Daha önce bunu üç defa başaran Portekizli'nin şu an bu arenada en büyük rakipleri ise birinci torbadaki eski takımları Roma, Manchester United, Tottenham ve Porto. Miguel Crespo'ya Süper Lig'den yeni talip. Fenerbahçe'de yeni sezonda kadroda düşünülmeyen isimlerden biri olan Miguel Crespo'nun talipleri artıyor. Portekizli futbolcunun adı Antalyaspor ile anılırken Başakşehir'de Crespo için devreye girdi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre İstanbul temsilcisi Crespo'yu kadrosuna katmak istiyor. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olarak gösterilen yirmi yedi yaşındaki Miguel Crespo'nun Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonuna bitiyor. Cengiz Ünder Avrupa'da bir kulüp arıyor. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun kadroda düşünmediği Cengiz Ünder Avrupa'da kulüp arıyor. Ay sonuna kadar Sarı lacivertlilere veda etmeye hazırlanan milli oyuncu için ise kulübe gelmiş resmi teklif yok. Marsilya'dan on beş milyon euroya alınan ve on bir milyon euronun üzerinde ödemesi bulunan Cengiz için Fenerbahçe on milyon euroluk teklif gelmesi halinde kabul edecek. Cengiz Ünder, Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezon otuz üç maçta forma giydi. Attığı dokuz golün tamamını ligde kaydeden milli futbolcu iki de asist yapmayı başardı. Brighton, Rutter için geri sayımda. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton, önemli bir transfere imza atmaya hazırlanıyor. Brighton, Leeds United'dan yirmi iki yaşındaki forvet oyuncusu Georginio Rutter'ı kadrosuna katacak. The Athletic'te yer alan habere göre Brighton, yirmi iki yaşındaki futbolcuyu sözleşmesinde yer alan serbest kalma bedelini karşılayıp renklerine bağlayacak.